Evet, Borsa Mikrofonu kanalından herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım hayatınızda her şey yolundadır ve bol kazançlarınız vardır. Evet değerli dostlarım, e, emtia yayınıyla karşınızdayız. Altın, gümüş, platin, gram altın, ons altın, gram gümüş e, analizlerimiz haftada e, bir gün, genellikle hafta sonu yapmaya özen gösteriyoruz. Çünkü daha net tablolar karşımıza çıkıyor e, ve daha olumlu analizlerle karşılaşıyoruz. Çünkü hafta içi yoğunluğumuz da çok fazla. Kripto paralar, A B D borsaları, canlı yayınlar e, yorucu oluyor. E, spot piyasa yatırımcı eğitimimiz Ocak ayında yeni bir sınıfımız açılıyor. E, eğer ki başvurmak istiyorsanız teknik analiz için, teknik analiz eğitimi için spot piyasalarda yatırımcı eğitimi için e, info at borsa mikrofonu nokta com adresine e, başvuru yapabilirsiniz. Haftada iki gün canlı online Zoom üzerinden yapıyoruz. iki ay sürüyor. iki ay sonra eğitiminiz bittikten sonra iki ayda haftada gene bir gün Zoom üzerinden buluşup analizlerinizi kontrol ediyoruz, bakıyoruz. Maksimum on kişi oluyor sınıflarda. Demiş olduğum gibi e, kontenjanı sınırlıdır. En son yapmış olduğumuz eğitimin başvurusu yaklaşık üç gün içinde doldu. E, dolayısıyla info at borsa mikrofonu nokta com adresine e, başvurularınız için sadece eğitime başvurmak istiyorum diye mail atarsanız arkadaşlarım size dönüş yapacaktır. Teşekkür ediyorum. Hemen analizlerimize başlayalım.
İlk, ilk olarak e, bu yayındaki videodaki analizlerimizin ve yorumlarımızın hiçbirisi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir dedikten sonra darphane altın sertifikasıyla başlıyoruz. yetmiş beş kırk dokuz vermiş olduğumuz hedef bölge zaten kendisini gösterdi ve geldi teknik analiz sınırları içerisinde. Şimdi burada bizim bakmamız gereken konu şu. Burada bir düzeltme hattına girileceğini söylemiştik S bir tarafında. altmış yedi otuz sekiz ve altmış beş sıfır dokuz destekleri çalıştı. Yukarıya doğru kaldırdılar ürünü. Güzel, her şey yolunda. elli günlük e, E M A'larımız çok güzel bir şekilde burayı e, destekliyor. Destekliyor. Şu anda dikkat etmemiz gereken şey yetmiş beş kırk dokuz ve üzerine yapmış olduğu şuradaki son tepe hattı. Yani haftalıkta burayı sen fitil olarak göreceksin. yetmiş yedi bölgesi yetmiş sekiz hattının buradan yoluna devam edecek mi? Edemeyecek mi? Çünkü burada artık hedef bölümleri bitti. Bence bana kalırsa birazcık yatay bir süreç başlayabilir. Yeter ki şuradaki altmış beşin altına inmesin. altmış beş altında altmış iki ve altmış bir kırk beş bölgesi eğer tekrar kazanılmazsa bu bölge ve elli günlüklerin altına ineceği için büyük problemler çıkabilir. Şu bölgenin kaybedilmemesi lazım. Onu da söyleyeyim. altmış iki bölgesinin. Dolayısıyla da Ee, şu anda yatay bir piyasa başladı altın S bir için. İzleyip göreceğiz. Dip tarafı altmış beş bölgesinde yer alıyor. Tepe tarafı yetmiş beş ve yetmiş sekiz bölgesinde yer alıyor. Ee, buralar nispeten şu anda e, alıcı görmüş olsa da hala da ben birazcık tehlikeli bölgelerde olduğumuzu düşünüyorum. Ee, bu yüzden biraz bir bakmak gerekiyoruz. Yani gerekiyor, buradaki hareket ne yapacak? Acaba şöyle bir yapıyla mı gelecek tekrardan? Ee, ve ondan sonra devam edecek, devam formasyonu kuracak ya da, ya da çok sert bir iniş, bir V formasyon inişiyle mi karşılaşacağız? Biraz bir bakacağız. Yani burada artık zaten buradan girmiş olan herkes burada yetmiş beş kırk dokuzda zaten işini bitirdi. Şimdi izleme zamanı. Her zaman malda olunmaz. Tamam. Evet. Döndük platin tarafına. Platin tarafında da vermiş olduğumuz hedef birebir geldi. bin yedi yüz otuz altı e, dolar bölgesiydi. Burası zaten geldi. Buradan düzeltmeyi yedik. bin beş yüz ve bin dört yüz altmış bir bölgesine geldik. Geldik. Ee, ve bin dört yüz altmış bir bölgesine ne dedik? Burası dedik önemli bir bölge. Buradan hareket yukarıya atabilir. Tamam mı? Dolayısıyla da ilk dirençle karşılaşacağımız bölge şu iki mavinin olduğu bölge. bin altı yüz kırk beş ve bin altı yüz bölgesi. Dolayısıyla da bu bin altı yüz kırk beş ve bin altı yüz bölgesinden aynen dirençlediler bizi. Geri döndük. Peki hocam şimdi ne olacak burası? Ne yapacağız yani diye soranlara da. Burada zaten bir alt zaman saatlerde bir yükselen kamu hareketi devam. Dönüp gelmeye çalıştı. Olmadı. Şimdi hareket yukarıda bin altı yüz kırk beş, bin altı yüz dokuz, aşağıda bin beş yüz, bin dört yüz altmış bir kırmızı hattın arasında sıkıştı.
Şimdi burası artık izleme bölgesi. Niye? Çünkü burada zaten kar almışsındır sen. Çünkü biz burada kar alma bölgesi demiştik platin tarafında. bin yedi yüz otuz altı bin yedi yüz otuz yedi bölgesinin üzerine buraya atarsa bu adam bin sekiz yüz kırk altı direnciyle karşılaşacak. Burada da tekrardan hareketi gözlemleyeceğiz. En sonunda bin dokuz yüz otuz dört bölgesi var. bin sekiz yüz kırk altıyı geçerse ve burada dikkatli olarak hareketin ne yaptığını izleyeceğiz. Ee, bu bölgeler tehlikeli bölgelerdir. Daha önceden de ben size anlattım bunları. Dolayısıyla da dikkat etmekte fayda görüyorum. Hareket sanki birazcık şunu yapacakmış gibi duruyor. Geldim, düzelttim. Burayı indirebilirim artık gibi duruyor. Ama bir kırılım gelmediği sürece, özellikle bin dört yüz altmış bir bölgesinde bir kırılım gelmediği sürece, e, bizi bin üç yüz doksan bölgesine alamazlar. E, eğer bir kırılım gelirse şu şekilde bir kırılım gelirse tekrardan bin üç yüz doksan bölgesi, bin üç yüz doksan tuttu tuttu. Çünkü ara bir bölge, güçsüz bir bölge, tutmayabilir. Buradaki kırmızı hatta kadar tekrardan getirebilirler. O yüzden dikkatli olacağız. Burada bir düşüş trendi mi oluşuyor acaba? Ee, şeyi var. Çünkü bak günlük grafikteyim. elli günlük E M A'lar çok güzel çalışıyor burada. Yani elli günlük E M A'ları sert kırıp şuradaki dibi de bin dört yüz altmış birde kırılırsa platinde düşüş süreci başlar. Onu söyleyeyim. Dikkat edeceğiz. Dikkat edeceğiz. Rakamlara, rakamlara dikkat edeceğiz. Tamam mı? İyi görmedim platini yani şu anda. Yatırım tavsiyesi olmadan da anlattım. Değerli dostlarım, burada bizim size bak şurayı da anlatayım. Ondan sonra konuşalım. Ondan sonra. Evet. Altın tarafına bakıyorum şimdi de. Altın tarafında da üç bin dokuz yüz doksan sekiz bölgesinin üzerinde kaldığımız sürece bir problemimiz yok demiştik. Şu an çok ciddi şekilde üç bin dokuz yüz doksan sekiz bölgesinin, yani dört bin dolar bölgesinin üzerinde milimetrik duruyoruz bak. Milimetrik. Tamam mı? Milimetrik duruyoruz. Ee, dolayısıyla da bu bölgenin üzerinde durduğumuz sürece herhangi bir problem yok. Ama üç bin dokuz yüz doksan sekiz bölgesinin altına sert inişler gelmeye başlarsa üç bin altı yüz tekrardan bölge kazanılmadığı sürece üç bin altı yüz elli bölgesine doğru bizi indirirler. Dikkat etmekte burada ons altın tarafında fayda görüyorum. Çünkü onsta şu anda üç bin iki yüz yirmi altı, üç bin altı yüz kırk altı, dört bin dolar seviyeleri e, bizim analizlerimizin hepsinde takır takır gelmiş bölgelerdi. Tamam mı? Takır takır gelmiş bölgelerdi. Şu an tepe bölgede de dört bin iki yüz, yani son yapmış olduğu formasyonel bölgede. Örneğin şurayı biraz karıştı şimdi, bak kapatayım.
Evet. Kapatalım. Haftalığı açalım. Tamam. Son yapıda da yani şu dipten gelmiş olan yapı bölgesinde de örneğin buradan gelen formasyonel bölgede de nereye görmüştük? dört bin üç yüz yirmi üç, dört bin iki yüz on, dört bin altmış dört. E dört binin altına inmememiz gerekiyor. Burada da dört bin altmış dördün altına inmememiz gerekiyor. Rakamlar birbiriyle ne yapıyor? Uyuşuyor. Geçmemiz gereken bölge son tahlilde dört bin üç yüz yirmi üç dört bin üç yüz elli bölgesidir. Geçersek altına inmezsek dört bin yedi yüze doğru ilerleriz abi. Bu kadar basit. Yani. Şimdi biz ons altında, platinde, gümüşte, kripto paralarda vermiş olduğumuz hedefler birebir geliyor. Formasyonel çalışmalar bunlar. Öyle söyleyeyim. Analiz çalışmaları. Dolayısıyla da şimdi biz arkadaşlarımız da yazıyorlar tabii. Diyorlar ki hocam bunların bir shorts'unu yapsana. Senin verdiklerin geliyor. Biz güzel kazandık. Eyvallah, Allah razı olsun. Arkadaşlar biz bunlarla uğraşamayız. Bizim zamanımız yok. Yani biz bir şeyin yani bildik, ettik, chart et. Bir ara yaptı bizim arkadaşlar. Yani üç dört tane kripto parada yaptılar. Ama sonra baktım çok hoşuma gitmedi yani. Neden hoşuma gitmedi? Ya bunlara bir uğraşacak zaman yok. İkincisi de ya bir şey bildik ettik falan. Bu-, bunlar böyle bir şey değil finansal piyasa yani. Şimdi ben bakıyorum, görüyorum. Yapmış adam, oradan düşüşü bildik diyor. Ya, e tamam abi bildin. Bildin. Yani bizim şu ana kadar ben kanal açılalı iki buçuk ay oldu. Bizim üç ay oldu. Yani vermiş olduğumuz tüm rakamlar geldi. Yanıldığımız bir şey yok. Çünkü kendi hayatımızda da biz böyle kazanıyoruz. Kendi hayatımızı kazanıyoruz yani. Dolayısıyla da oraya şimdi yazı, e, shorts'unu hazırlayıp falan bir kere bir iki kaç kere yaptı bizim arkadaşlar da. E, sağ olsun değerli eşim falan da uğraşıyor bu işlerle. Ama artık dedim yapmayın. Çünkü gerek yok. Hem zamanımız, e, kısıtlı. Yani, e, çünkü başka şeylerle uğraşmamız gerekiyor. Kanalla alakalı, şununla alakalı. Ana benim zaten hiç zamanım yok. E, dolayısıyla sizin yazmış olduğunuz yorumlarınızı değerli buluyorum ama, e, aynı zamanda da ben hani bir şey rakamı söyleyip rakam geldiği zaman da, e, bildik, ettik, uçtuk, kaçtık falan bu tür şeylere çok girmek istemiyorum. Yani bu birazcık daha öyle bu işe daha yeni başlayanların işleri, teknik analize yani öyle söyleyeyim. O yüzden öyle şeyleri yasakladık, artık yaptırmıyorum. Evet. On, ons altın tarafında dört bin dört bin altmış dört bölgesi değerli bölge değerli dostum. dört bin iki yüz on bölgesinden, e, burada direnç olacağını söylemiştik. Bak birebir dört bin iki yüz on fitili çaktı, indirdi. dört bin iki yüz onu geçemediğimiz sürece dört bin altmış dört aralığında bu bölgede kalırız. Ama şunu söyleyeyim, burada bir tehlike daha var. Burada yine söylüyorum, bir trend kurulumu ve aşağı doğru özellikle elli günlük E M A'ların altına da atarsa ve şuranın da altına problem olabilir. Düşüş formasyonel mi olur yoksa, e, dönüş düşüşü mü olur? Bunların hepsine bakacağız. Trend düşüşü mü olur? Bunlara bakacağız. Burada yapacağı hareket silsilesine bakacağız. Birazcık yoruldu arkadaş. Birazcık yoruldu. Dinlenebilir.
Evet. Dönmeye çalışıyor ama bakalım dönebilecek mi? Şu düşüş kötü olmuş. Güzel geliyordu. Şu düşüş kötü oldu maalesef. Maalesef. Evet. Ons altın tarafı da rakamlarımız bu şekilde. İyi görmüyorum ons altın tarafını da. Sıkıntı olabilir. Gram altın tarafına göz atacağız şimdi. Gram altın tarafında da beş bin dokuz yüz milimetrik hedef geldi zaten. Hiç uğraşmadık bile. beş bin dokuz yüzden sonra düşüş geleceğini söylemiştik. beş bin dokuz yüzden sonraki düşüş hattı beş bin dört yüz kırk, beş bin üç yüz sekiz, beş bin yüz otuz yedi. Normal geri çekilme seviyelerimizdir. Adam beş bin üç yüze kadar çekildi. Tekrar yukarı attı. beş bin dört yüz kırk destek hattımızdır. Destek hattımızdır. Ama yine, e, altın S bir tarafında söylemiş olduğum gibi burada da bir yatay süreç başlayabilir. Bu yatay sürecin dibi beş bin yüz otuz yedi, tepesi beş bin dokuz yüz olabilir. beş bin yüz otuz yedinin altında haftalık, e, kapanışlar ve aylık kapanışlar alırsak iş sıkıntıya giriyor demektir. Tamam mı? Buradaki yapı da bu şekilde çalışmış. Gram gümüşe bakalım. Gram gümüş tarafında da yine haftalık bazda bakıyorum grama da. Gram gümüş tarafında da hedeflerimizden yetmiş dolar hedefi ve altmış, altmış altı dolar hedefi, şey özür dilerim, e, T L hedefi. yetmiş ve altmış altı T L hedeflerimiz geldi. Ne zaman geldi bunları söyledik? kırk dört kırıldıktan sonra, özür dilerim kırk dört değil elli kırıldıktan sonra ellinin altına inmediğimiz sürece hedef yetmiştir dedik ve geldi. Bu kadar basit. yetmişten de görmüş olduğun gibi fitiller atıldı, atıldı, içeriye adam çekildi ve mal satıldı. Şimdi şuradaki bölge toplanmaya başlandı yukarıya doğru. İyi, tamam, hemen ne diyeceksin? Şuradakinin altına altmış bir T L'nin altına inmediğim sürece, Doji'nin altına inmediğim sürece problem yok. Ama burada yetmişte de yetmişi de geçemiyoruz. Çok güçlü satıyorlar çünkü şu anda. Eğer ki yetmiş geçilir, altına girilmez ise, ya altına girilmez ise yetmiş yedi hattına doğru yolculuk başlayabilir. Ama ve lakin ben geçecek de bir durum görmüyorum şu anda. Çok kötü satışıyor yani. Kötü satışıyor. Aynı zamanda da burada bir ikili tepede oluşmuş. Şu alttaki demiş olduğum bölge, yani altmış altmış bir bölgesi kırılırsa, kırılırsa düşüş derinleşebilir. Bak burada da elli günlükler gelmiş gene. Dolayısıyla altmış altmış bir bölgesinin kırılmaması lazım. Hocam bir tampon bölge alalım altmış altmış birden önce. altmış altı T L bölgesi tampon bölge olabilir örneğin. altmış altının altında kapanışlar gelirse günlük sıkıntı. Ee, günlük haftalık olarak da, özellikle günlük olarak da, ee, şurayı tam söyleyeyim rakamı.
altmış falan işte. altmış altmış birin altında günlük kapanışlar alırsak da problem çıkabilir. İkili tepe formasyonu devreye girebilir. Dikkat etmekte fayda görüyorum. Evet, evet değerli dostlarım. Ee, en, <clears throat> emtia sınıfı bu şekilde. Ee, eğer ki kripto paralara ilginiz varsa veya da Amerikan borsalarına ilginiz varsa hafta içi yayınlarımıza bakabilirsiniz. Haftada iki gün canlı yayın yapıyoruz. İstediğiniz ürünü sorabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmadan analiz ederiz. Canlı yayınlarımızda hiç problem olmuyor. Teşekkür ediyorum. Bu yayında videoda anlatmış olduklarımın, yazmış çizmiş olduklarımın hiçbirisi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları.